Selamlar arkadaşlar. Bugün Diablo Immortal'da Aspirant Key'lerden bahsedeceğim size. Şimdi hep merak ettiğim bir soru vardı. Ya bu Aspirant Key'leri biriktirsek mi? on tane de mi açsak? yirmi tane de mi açsak? Hangi rakamda bu verimli oluyor diye hep merak ediyordum. Yayınlarda da soruyorduk, tartışıyorduk kendi aramızda. Bunun artık ben bir gözlemini yaptığımı düşünüyorum. Çünkü üç yüz yetmiş yedi tane biriktirip gizli sandık denilen en sondaki hazineyi de, hazine sandığını da açtım. Yani sonuçları gözlemleme şansım oldu. Aspirant Key dediğimiz zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bu işte e, iben fahd Sanctum mudur nedir? Garip bir ismi var ya, şurada bir, bir dungeon'a giriyoruz. Bu girdiğimiz dungeon'da işte açtığımız sandıkları açmaya yarayan anahtarlar. Bunları nereden buluyoruz? İşte bir listemizi yaptık yine. Elder Rift'lerden alıyoruz arkadaşlar. Eğer Shadow'sanız günde üç kere Dadessa Blessing var biliyorsunuz. Buradan üç kere dungeon yaptığınızda bu sandıklardan alabiliyorsunuz. Bu sandıklardan aldığınız zaman e, şurada görüyorsunuz. Bunları böyle beş saniyede bir açabiliyorsunuz. Her açtığınızda bir anahtar veriyor. Bazen birden fazla da verebiliyor ama çok nadir. Ben geçen otuz tane falan açtım. Hepsinden birer tane aldım. Şimdi onun haricinde Hill Trader var. Onu da biliyorsunuzdur. Hill Trader e, bu hani günlük bir şeyleri aldığımız, işte rare rest, işte crestleri falan aldığımız bir N P C. Oradan alabilirsiniz. beş tane alabiliyorsunuz. Toplamda iki yüz iki yüz elli Hill Trader yapıyor. Bence çok worth değil. Yani ben çünkü oyunda hani sonsuz farmlanabilen şeylerin e, ka-, sınırlı bir kaynakla alınmasından yana değilim hiçbir ürün için.
Yes. Precedes you.
Ama burada e, dediğim gibi günlük beş tane alabiliyorsunuz. Hani bir an önce almam ya da belli bir miktar daha anahtara ihtiyacım var diyorsanız buradan alabilirsiniz. Bu limited time'da da denk gelebiliyor. Buradan da alabilirsiniz isterseniz. Assembly aktivitesini de biliyorsunuzdur.
Find that hard to believe.
Shadow'ların Assembly diye bir tane salonda toplanıp birbirimize buff verdiğimiz bir etkinliği var. Buradan da günde e, yanlış hatırlamıyorsam üç, yani her etkinlik üç tane veriyor. on iki tane maksimum alabiliyoruz. E, Battle Rank, e, Battleground'da rank atlarsak eğer, burada atladığımız renklerde her renk atladığımızda e, burada görüyorsunuz bir işte anahtar veriyor atladığınız seviyeye göre. Buradan da güzel farmlanabiliyor. Onun haricinde e, ya zaten bu az önce bahsettiğimiz o iben Sanctum e, içindeki o dungeon'da odaları geçtikçe e, her gün e, bir odayı açtığınızda dört tane beş tane alabiliyorsunuz anahtardan. Ha, bu arada bunun açılması için belki daha hani yeni başlamışsınızdır. Challenge Rift'te onuncu katı tamamlamanız gerekiyor solo olarak. Bunu tamamladığınızda bir görev geliyor. Orası açılıyor.
Şurası. Ee, onun haricinde Shadow War var biliyorsunuz, e, klan savaşları. Klan savaşlarından gelebiliyor ödül olarak. Onun haricinde de e, First Kill Reward dediğimiz her gün işte bir tane e, şeyden oyunda bir, ilk bir şeyi öldürdüğünüzde First Kill Reward geliyor işte. Oradan alabiliyorsunuz. Şimdi ben hep bunu tartışıyordum. Şimdi bu anahtarları çünkü biliyorsunuz her chest'i açtığımızda bu üç yüz yetmiş yedi tane anahtarla sonuna kadar buranın gittiğim video, orayı kaydetmiştim. Şimdi burayı her açtığınızda bu chest'leri anahtar sayısı artıyor görüyorsunuz ama anahtar arttığı için ana-, harcadığınız anahtar arttığında aldığınız kaynak da artıyor. Yani işte dört harcıyorsunuz, sekiz geliyor vesaire. Şimdi bazı insanlar videolarda ya da işte diğer işte yurt dışında falan gördüğüm kaynaklarda falan yedinci sandığın şanslı sandık, sandık olduğunu söylüyor. Ama böyle şeyler genelde hurafedir. Bilirsiniz, totemdir vesairedir. Yani burada ben şu an iki tane sonuca ulaştım. Eğer ki birikmiş çok fazla anahtarınız varsa sonuna kadar gidebilirsiniz. Çünkü bu bahsedilen yedincideki şanslı olması, yani birkaç kişiye tesadüf olarak yedincide bonus atmış. Ama zaten dungeon'ın mekaniğinde bu var. Yani ekstra olarak bir chest'i açarken size farklı ya daha fazla malzeme verebiliyor. Yani bu yedincide de denk gelebilir, birincide, üçüncüde de denk gelebilir, yirmincide de denk gelebilir. O yüzden hani çok birikmişse, aceleniz yoksa zaten burası artık böyle çok şey olmuyor. E, belli bir puana kastıktan sonra çok hızlı ilerleyemeyebiliyor. Yani bunlar artık çok fazla malzeme isteyebiliyor yani. O yüzden hani şey yapmakta fayda var. Ee, hani biriktirilebilir belki eğer biraz daha hızlı adımlar atmak istiyorum ben diyorsanız, ama hani benim bu araştırdıklarım, bu en son sandığı denedikten sonraki ulaştığım sonuç, yani günde ilk odanın temizlenip ilk odadaki bütün sandıkları, o free aldığımız ve sonrasındaki bizi açtığımızda bir sonraki dungeon'ın katına götürecek olan sandıkları açıp ondan sonra salmak. Free olanı açıp sürekli bu anahtar biriktirmeyi de yapabilirsiniz. üç yüz yetmiş yediyi görmek istiyorum ben diyorsanız. Ama burada işte şu an izlediğimiz şeyin sonunda da göreceksiniz. Yani çok komik bir şey. Şimdi hesapta burada bak ta gelmek üzere, yani gizli sandık dediğimiz şey burası. Bakın bu, yani burada çok güzel anahtar harcıyoruz. Güzel de kaynak alıyoruz ama bayağı bu, bu en son sandık kırk tane anahtar istiyor. Son bir sandık açıldı. Şimdi bu hesapta gizli sandık. Abi ödüle bak yani. Totalde üç yüz yetmiş yedi tane anahtar harcadık. Ya bu şaka yani.
Değmez. Ama dediğim gibi biriktirip maksat olarak hani büyük adımlar atmak istiyorum derseniz mümkün bir yöntem. Ama benim şu ana kadar ulaşabildiğim mantıklı sonuç ilk odayı temizleyip çıkın arkadaşlar. Bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Çok fazla e, arkadaş listesine eklemek isteyen oluyor. Arkadaşlar ben uzun zamandır Battle nokta net oyunları oynadığım için benim listem dolu. Kimseyi de kırmak, geri çevirmek istemiyorum. Bir tane grubumuz var, jackzback Pavyon diye. Bunu da videoların altına atıyorum. Ulaşmak isteyenler bu gruba da dahil olabilirler. Discord'a da gelebilirler. Oradan da bana ulaşabilirler. İstediği, zaten elimden geldiği kadar YouTube yorumlarında olsun, Discord'da ya da yayınlarda olsun, Twitch'teki sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Ama dediğim gibi lütfen yanlış anlamayın. Herkesi listeye ekleyemiyorum. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yorumlara lütfen hani bir takıldığım ya da unuttuğum bir şey varsa onları eklemeyi unutmayın. Twitch T V jackzback adresinde yayın yapıyorum. Bir sonraki yayında ya da videoda görüşmek üzere. Bu videoda şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.